Herkese merhabalar. Lezzetli Yemekler kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırında sebze yemeği tarifimle geldim. Bazı detayları var. Sizlerle paylaşıyorum. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Burada üç adet patlıcan, iki adet havuç, iki adet patates, iki adet kabak ve bir adet soğan, iki diş de sarımsak kullandım. Miktarını kişi sayısına göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Tarifte kullanmış olduğum malzemeler dört kişilik bir aile için yeterlidir. Şimdi sebzelerimi bol suda güzelce yıkadım. Şimdi kabuklarını soyuyorum. Patlıcanların ve kabakların kabuklarını alaca bir şekilde soydum. Şimdi sap kısımlarından temizliyorum. Doğrama işlemine başlıyorum. İnce ince görüntüde görmüş olduğunuz gibi doğruyorum. Buradaki en önemli püf noktası, bütün sebzeleri ne kadar ince doğrarsak o kadar güzel sonuç alırız. Patlıcanları tuzlu suda bekletme yapmıyorum. E, marketten aldığım patlıcan olduğu için çekirdeksiz. Bu yüzden e, acılığı ya da kararması olmayacaktır. Kabakları da aynı şekilde ince ince doğruyorum. Doğramış olduğum kabak ve patlıcanları başka bir kabın içerisine alıyorum. Şimdi hızlı bir şekilde diğer sebzeleri de doğrayarak sizlere gösteriyorum. Hepsinin doğranışını tek tek sizlere gösterdim. Hızlı bir şekilde sizleri sıkmadan göstermeye çalışıyorum. Hepsinin inceliğinin aynı olması gerekiyor. Şimdi bütün sebzelerimi hazırladım. Soğanı da söğüş bir şekilde doğruyorum. İki diş sarımsak kullandım. Sarımsak ve soğanı fazla seviyorsanız miktarını arttırabilirsiniz.
Bu arada buraya kadar beni izleyen arkadaşlarımdan yorumlarınızı bekliyorum. Tarifim hakkında fikirleriniz veya bir tecrübeniz olursa benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Soğan ve sarımsakları doğradım. Şimdi bir tavanın içerisine alıyorum. Üzerine beş yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum ve biraz soteliyorum. Orta ateşte soğanları kavuruyorum. Daha sonra ocaktan alıyorum. Fazla pembeleşmesine gerek yok. Fırın kabının en altına yerleştireceğimiz için fırında da pişecektir. Şimdi sebzelerimi dizeceğim fırın kabının en alt tabanına kavurmuş olduğum soğanları yayıyorum. Bu şekilde yuvarlak bir fırın kabı tercih ettim. Dikdörtgen veya kare fırın tepsisinde de hazırlayabilirsiniz. Şimdi fırın kabımın içerisine sebzeleri dizmeye başlıyorum. Doğramış olduğum sebzelerden hepsinden birer tane alıyorum. Bir adet patates, bir adet kabak, bir adet patlıcan şeklinde ilerliyorum. Ve fırın kabımın içerisine hepsini diziyorum. Bu şekilde sık bir şekilde diziyorum. Hepsi pişecektir. İnce ince doğradığımız için kesinlikle diri olmayacaktır. Hem bu şekilde çok güzel bir görüntüsü oluyor hem de pratik bir şekilde sebzeleri fırında pişirebilirsiniz. Bütün hepsini dizdim. Kalan sebzeleri de orta kısmına yayıyorum. Havuçları da bu aşamada ekliyorum. Dilerseniz havuçları da sebzelerin aralarına sıkıştırabilirsiniz. Bütün sebzeleri dizdim, hazırladım. Görmüş olduğunuz gibi görüntüsü de şahane oldu. Şimdi salçalı suyunu hazırlamaya geçiyorum. Bir yemek kaşığı dolusu biber, domates karışık salça kullandım. Üzerine dilediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Ben sadece pul biber ekledim. Kimyon, karabiber de çok yakışacaktır. Üzerine bir su bardağı dolusu su ekliyorum. Ve bir tatlı kaşığı kadar da tuz ekledim ve karıştırıyorum.
Suyu eklediğim bardağın ölçüsü üç yüz elli mililitredir. Hazırlamış olduğum salçalı suyu dizmiş olduğum sebzelerimin üzerine döküyorum. Ve üzerine görmüş olduğunuz gibi tekrardan zeytinyağı ilave ediyorum. Bütün sebzelerin üzerine gelmesini istiyorum. Daha sonra ıslatmış olduğum fırın kağıdını sebzelerin üzerine kapatıyorum. Bu şekilde kendi buharında çok güzel bir şekilde pişecektir. yüz seksen derecede önceden ısıtılmış fırında kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Aradan yirmi dakika geçti. yirmi dakikanın sonunda üzerindeki yağlı kağıdı aldım. Sebzelerin kızarmasını istiyorum. on beş dakika daha pişirdim. Toplamda otuz beş dakikada yemeğim hazır. Şimdi sizlere de göstermek istiyorum. Üzerine bol yoğurt da dökerek servis edebilirsiniz. Sadece bu şekilde yanına bir pilavla harika bir yemek. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup birbirinden lezzetli tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.